Anlatın bakalım. Arabamda ne işiniz vardı? Yolculuk nereye? Şimdi de dilinizi mi yuttunuz? Ama konuşmasanız da fark etmez. Çünkü anlatacağınız hikayeyi biliyorum. Aşıksınız. Sevgilinize gitmek için evden kaçtınız. Bir süre sonra sevgiliniz hazretlerinin sevilmeye layık olmadığını anlayıp şimdi de pişmanlıkla evinize dönüyorsunuz.
Maşallah, çok zekisiniz.
Öyleyimdir. Hay Allah!
Aa, şimdi de lastik mi değiştireceksiniz?
Maalesef değiştiremeyeceğiz küçük hanım. Çünkü yedek lastik yok.
Aa, bir bu eksikti.
Şu dağın arkasında bir köy var. Bir zahmet yürüyeceğiz oraya kadar.
Ne? O kadar yol yürünür mü?
Hem de tıpış tıpış. Alın.
Hı.
Heh.
Ay! Ah!
Biliyorum çok yoruldunuz ama yaklaştık. Bakın, şu tepeyi açtık mı tamam.
O tepeyi mi?
Hı hı.
Aa!
Ha?
Bazı insanların uğursuzluklarına inanmak lazım.
Neden?
Kıymetli varlığınıza rastlayalı beri lastik patladı yetmiyormuş gibi 40 yıllık köprü de yıkılmış.
Aa, köprüyü de ben yıkmadım ya! Uğursuzluğu biraz da kendinizde arayın.
Hey, durun, nereye?
Karşıya geçeceğim.
Yüzme biliyor musunuz, yüzme?
Size ne? Hem madem ki uğursuzun biriyim, boğulurum da kurtulursunuz benden.
Sevgilinizin adı neydi?
Ne yapacaksınız?
Boğulursanız sizi boşu boşuna beklememesi için haber vereceğim de. Hı?
Ay!
Yaptığınızı beğendiniz değil mi?
Affedersiniz!
İnsan hiç merhametli olmamalı.
Ay, niye?
Hemen istifadeye kalkarlar da ondan. Bana bak, susacak mısın sen? Zaten senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı be! Şu halime bak! Panayır maskaralarına döndüm be! Hapşu! Hapşu! Zatürre olmazsam iyi.
Ama gecenin bu vakti... Annem babam çılgına dönmüşlerdir şimdi.
Bunu önceden düşünseydin.
Ben eve gitmek istiyorum.
Bana bak kızım! Ben de evime gitmek istiyorum. Gitmek istiyorum. İstiyorum ama gidemiyorum. Gecenin bu saatinde, bu yağmurda şuradan şuraya adım atmam. Canın isterse seni tutan yok be!
Ama ben korkarım.
Hey Allah'ım, hey Allah'ım, nedir başıma gelenler? Hapşu! Kurtardığıma pişman ettin beni be!
Kurtarmasaydınız!
Ne yapalım, ne yapalım? Sevgilinizin dul kalmasına gönlüm razı olmadı.
Siz benden alay edeceğinize kendi gülünçlüğünüze bakın!
Kıyafetimden hoşlanmadınsa soyunurum.
Aa, hayır, hayır!
Ha?
Hayır!
Ah, ne bakıyorsunuz öyle?
Sizi daha önceden görmüşüm gibi geldi de.
Rüyanızda olmasın?
Belki de... Çok rüya görürüm ben. Hadi hadi, Allah rahatlık versin.